Samsun'un belediye evleri mevkiinde bir aracın sıkıştırması sonucu orta refüjdeki bir ağaca çarpan otomobildeki karı koca hayatını kaybetti. Sabah erken saatte meydana gelen kaza iddiaya göre plakası tespit edilemeyen ve kaza sonrası kayıplara karışan bir otomobilin seyir halindeki aracı sıkıştırması sonucu meydana geldi. Araçta bulunan imam ile öğretmen eşi parçalanan otomobilde feci şekilde hayatını kaybetti. Kaza sonrası olay yerine gelen ölenlerin yakınları gördükleri manzara karşısında sinir krizi geçirdiler. Hurdaya dönen otomobilden güçlükle çıkarılan karı kocanın cansız bedeni otopsi için Eğitim Araştırma Hastanesi morguna kaldırılırken kazaya sebebiyet veren ve plakası alınamayan otomobil için ise polis araştırma başlattı.